Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game 2 oynuyoruz. Bu arada Squid Game 2 izlemeyenler, yani 2 sezon izlemeyenler bu videoyu izlemesin arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim yani. <laughs> 014 sıçacağım. 014 ne kanka? 05 225 304 200 kaç ne bilmem ne 300 kaç 359 86 248 230. <gasps> Thanos. İlk kez görüyorum. 300 230 ilk kez görüyorum. İlk kez görüyorum. 230 ilk kez görüyorum. Arkadaşlar ilk kez görüyorum. Thanos. Mükemmel. Thanos'u bilmeyenler yani Thanos uyuşturucu kullanan bir abimiz. Hi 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 he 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 he. Bakın arkadaşlar bunun var ya, bu şarkının yazılışı şöyle. He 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 uya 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 he uya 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 a u u. Ben malladım iyice, mallaştı iyice ya. Ne diyor? Evet hadi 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 tamam. Ne diyor? Numara 014 be. Uy. Bebek 2,5 dakika. <laughs> 005. Bu arada onun alanı bu kadar büyük değildi. Küçük büyütmüşler, haberiniz olsun. Bu kadar büyük değildi. İki çizgi. Vursanıza. Aa, gidiyor normalce. Böyle yürüyor yürüyor. Gerisi bir şey alıyor. Hayır, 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 hayır. Lütfen, lütfen. Oynadı. Oynuyor. Oo. Şu Bacon oynadı bu arada. Yüzde oynadı. 3 kişi elendi. Birinci oyunda elenmek de ne bileyim yani. Red light. 098, 092. Bu kaç bilmiyorum. 304, 304. Yavaştan gidiyor. Bu kim lan? İlk oyunu bitiren bu bak. 359. 092, 443. Siz bakın arkadaşlar, ben okumayacağım, vazgeçtim. 400 ne? 95 mi? 95 yok mu oyunda? 405'miş. 304.
Ha ne? Bu kaç, bu kaç? 200, 200 ne? 200 ne? 200 ne? 200 ne? 230. Ay Thanos yaşıyor mu? Lan? What the fuck? Sıkma lan bana. Sıkma bana. Sıkma lan. Oyunu ben kazanacağım abi. Oyunu ben kazanacağım. Çünkü ben güzel şaka yaptım. Şaman karı olacağım ben. Şaman karı. Böyle çekeceğim. Oturacağım burada. <clears throat> Böyle etrafa bakıp cinlik yapacağım. Cinlik. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Direkt ikinci yapıştırdım. Üçgen. Abi bütün numaraları saydım ben galiba. Bu kadar yani. Daha yok. 230 ölmüş gibi arkadaşlar. Thanos ölmüş. Thanos da bir kıza verdiler ya. Thanos da bir kız oldu ama. Niye şeker oyunu var ya? Arkadaşlar. Squid Game 2'de 3 oyun oynandığı için maalesef şeker oyunu var. Bitti. Bu kadar. Zort. Gelin birini kışkırtalım. 0.49. Abi ben baktım. Bu adam nasıl hep bitirip duruyor oğlum? Ve 2.5. Arkadaşlar bir dahaki videoda söz veriyorum. Bakın söz veriyorum. <laughs> Guard olacağım arkadaşlar. Bir dahaki videoda guard olacağım. Şu anki paramız 11 player kalmışız ve paramız 3 milyon 100 bin won galiba bu. Won değil de aslında dolar won çünkü Koreli yapmadı yani. El alemin Korelisi yapmadı yani. O nasıl bir yüz oğlum? <laughs> Bir de böyle böyle yürüyor. Allah Allah. Ya abi bu oyunda şey var normalde. Ses şeyi var. Keşke bende de. Keşke o sunucuya denk gelsem ya. Acaba buradan gidebiliyoruz mu? Gidemiyoruz. İzleyebiliyoruz ama. Bakalım adamlar ne yapıyor. Sadece guardları mı izleyebiliyoruz? Aa, çok kötü olmuş bu. Çok kötü bu. Harbi çok kötü olmuş. Kaç kaldık? 11 oyuncuyuz. Hadi oyun başlasın artık.
<clears throat> Oyun başlıyor. Kaç dakika var? 10 saniye. 5, 4, 3, 2 ve 1, 0. Şimdi Squid Game'de 2, bu oyunda 3, yani 6 bacaklı pentanton. Adı öyleydi. 6 bacaklı pentanton. Neyse. Of of of, şekili kes ya. En önde neyse ben geliyorum. Ben anlamadım bu işi. Aha. Ben tek yarışıyorum. <gasps> Lan ben tekim. Ya ben tekim. Hayır. Neyse ben seni daha iyi olur en azından. Rakibim makibim yok. <clears throat> Arkadaşlar Dakşe'de bu hizaya getirin bakın. Şu hizaya getirin. Kırmızı tam abi olmuyor ki. Bir saniye. Nasıl lan? Oğlum hadi. Heh. Hareket yapıyor ya. 2,5 dakika hadi oğlum, ben mal gibi yürüyorum. Ya çık lan, beni engellemeye çalışıyor bir de. Allah Allah. Ben proyum oğlum, pro. Arkadaşlar alttaki dereceleri izleyerek yapın bakın. Çok önemli. Tek taş. Hadi bakalım. Tek taşta bir tur oynuyoruz ama bir tur farklı bir tur. Yani böyle tıklayacaksınız. Sadece tıklamak var. Öyle diyeyim. Şanslıyım ha. Kolay geliyor dedim. Kolay denk geliyor yani. Bak kolay denk geldiği için ikinci dakikada bitti. Arkadaşlar topacı turuncularda yapın bakın. Şöyle yani. Zorlama. Evet şöyle gördüğünüz gibi turunculardan oluyor. Bak bunu da anlatacağım. Anlatacağım bir saniye. Bunda şöyle şu bakın yeşil olunca tıklayın. Bana kolay denk geldi. Sonuncusu biraz zordu. Yanımda biri koşuyor oğlum. O kimdi? Yanımda biri koştu oğlum. Elinde bir şey vardı. Tövbe tövbe. 3 kişi, kaç kişi kaldık? 10 kişi. Bir kişi mi yani sadece oğlum? Bir para gelecek o zaman aynen. Bak bir kişi elenmiş. Sıçarım buraya şey. Dördüncü oyun geliyor, hadi bakalım. Döndükçe dön. Yani şey işte mingle. Dogo de dongo de. Dogo de dongo de. Bilmem bilmem ne. Bu arada bakın şu gelecek Şu gelecek olan frontman bence 10 milyon olacak arkadaşlar. Net. Çünkü oyun size bakın ya da 5 milyon olacak bilmiyorum. Oyun size günlük hediyeden 1 milyon para veriyor. Size oyunları eğer hepsini tamamlarsanız 1 milyon para kazanıyorsunuz. Ben biraz oynadığım için şimdi 3 milyon olacak benim şimdi. Bir sonraki oyunda galiba. O da Mingle Mingle. Mingle Mingle'da önce 2 sonra 1 geliyor arkadaşlar. Tamam. 15 saniye kaldı hadi. Oğlum bir dakika ya. Biz burada 1, 2, 3. Ha, tamam artmaya başladı sayımız. Hala daha gelmediler. Ve evet 9'a indi. 1, 2, 3. Bir dakika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynen 9 kişiyiz. Bir dakika ya. Ya şurada 9 yazıyor bak. Şurada 9 yazıyor. Ben bir de sayıyorum ya. Böyle bir rezalet yok kanka. Böyle bir rezalet yok. Yok böyle bir rezalet ya. Of. Şu kazanacak gibi ama. Bakın şu kazanacak gibi 359. Bu arada 259 diyorum ben bunu. 359'muş. O kazanacak gibime geliyor ya. Lütfen Mingle gelsin. Abi yes. Arkadaşlar bakın ben varım. Na na. Na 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 na. Na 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 na. Şarkıyı çok seviyorum ya. Bak dönüyorum abi, dönüyorum. Dönüyorum. 2, biriyle olmam lazım. Biriyle olmam lazım. Arkadaşlar biriyle gidiyorum şu anda. Biri var burada. Hayır ya. Bak bacon var. Bacon? Bak, gel abi.
3.
Gel. 3 mi? Gel. Hayır hayır. Hayır, evet. Yes. Açma sakın açma. Sakın açma. Sakın açma. <gasps> Oh, Allah gidiyordu arkadaşlar. Ah. 049 ve 456'ya çok teşekkür ederim benimle geldikleri için. Ödüm patladı. 3 mi? Aa, 3, bu arada 3 yok, haberiniz olsun. Bu arada en başta 3 demiyordu. Oğlum bu oyun bayağı taşak geçiyor. Artık açamıyoruz kapıyı. Güzellendi mi bakayım? Kimse yok ki oğlum. Kimselenmemiştir ya. Bakayım şuradan. Yo. Aynen 0. Devam ediyor. Odada 23 kapı varmış.
6 sene sonra 1 ya da 2 diyecek, bilmiyorum. Çok da heyecanlıyım.
Two.
2 gel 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 bro gel bro gel. Bro gel kapat. Abi 0.49'a gidiyoruz, 0.49. 0.49 hadi bakalım. <laughs> Bu arada arkadaşlar Squid Game 2'deki 001, bunu çok geç söylüyorum. Frontman. Oyunun kurucusu, yani oyun kurucusu değil de yaratıcısı, kurucusu şeyler ya VIP'ler işte. Bakalım. Kimse yok diyeceğim. Kimse eğlenmedi galiba. Bir eğlendi gibi sanki. Sanki bir eğlendi ama tahmin edemiyorum. Yok, bir eğlenmedi gibi. Ha, one diyecek. Arkadaşlar artık tek başımayız. One diyecek. Bir demesi lazım. Yürüyüşe bak. O yürüyüşü kes.
Three.
Three mi? Abi. Açık bir kapı three'yiz. Bir, üç kişiyiz. Çok güzel. Kim? 135 0 Oğlum yine. Şş, alo. Çok iyi ya. Çok iyi biri. Aa, siyah kafalı kardeşim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Siyah kafalı kardeşim. Aa. Ana Türk var. Hey. Hey. Bir dakika ben Türk'üm. Ben Türk'üm. Bir dakika ben Türk'üm. Türk var oyunda. Türk var oyunda. Oyunda Türk var. Oyunda Türk var. Ben Türk'üm. Ben Türk'üm. Uhu. Oy, Messi diye biri varmış. Aha bitti. Oyun bitti. Başarım geldi. Yani oyun bitti. Süper. Arkadaşlar part 2 için abone olup like atmayı unutmayın. Niye böyle bir şey dedim bilmiyorum. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Öptüm. Bay bay.